Mesut, sen bugün okulda ne yaptın oğlum?
Ee, çocuklar oynuyor.
Ne yaptığını bilen bir e, futbol takımı Fenerbahçe olarak sahada herkesin göreceğini düşünüyorum. Fred, Altay'la ilgili e, bu akşam antrenmana çıkacak. Daha kesinleşen bir şey yok. Kesinleştiği zaman zaten kulüp tarafından.
Sen dersin var mı bugün hiç?
Hayır.
Yapmadın mı sen dersini?
Yanına gelme. Yanına geleyim mi?
Konteyner kent kurulumları başladığında e, spor kulüplerimiz de yine e, AFAD koordinesinde konteyner kent inşası için e, bir faaliyet yürütmek istediler. İlk önce e, Fenerbahçe Spor Kulübümüz Koç Holding'le beraber e, ilimizde bir konteyner kent inşa ettiler. iki bin üç yüz konteyner kent, iki bin üç yüz konteynerin bulunduğu bir konteyner kent inşası gerçekleştirildi. Galatasaray Spor Kulübü Nef Vakfı ile beraber dört yüz doksan altı bağımsız bölümden oluşan bir alan inşa etti. Burada bir artı bir ve iki artı bir olmak üzere geniş ailelere hitap edebilecek bir alan oluşturdular. Bunda da bir öncü oldular her iki spor kulübümüz. Şu anda da bu konteyner kentlerde vatandaşlarımızı barındırmaya devam ediyoruz. Evet, Koç Konteyner kentte şu anda bizde altı bin dört yüz elli dokuz kişi barınıyor. iki bin üç yüz konteynerimiz var orada. altı bin dört yüz elli dokuz kişi barınıyor şu anda. Nef Konteyner kentte ise şu anda sekiz yüz otuz kişi barınmakta. Ee, diğer spor kulüplerimize de buradan yine bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Ee, daha önce Galatasaray Spor Kulübü Başkanımız Sayın Dursun Özbek'i ilimizde ağırladığımızda burada bir çağrıda bulunmuştu. Aynı çağrıyı biz de yeniliyor, yeni-, yeniliyoruz. Tüm spor kulüplerimize buradan çağrıda bulunuyoruz. Ee, Kahramanmaraş ili başta olmak üzere deprem bölgesinde bu, e, konteyner kent inşaları ve yardımlarla ilgili yine kendilerine çağrıda bulunuyoruz. Konteyner kent, TOKİ inşaatları, kalıcı konutların inşası, konteyner kent inşası ile ilgili, e, deprem bölgesine yardımlarını bekliyoruz diğer spor kulüplerimizin de.
İlimizdeki bu konteyner kentlerin inşasında ezeli rakipler biliyorsunuz yardımda bulundular, sağ olsunlar. İki ezeli rakibin, ebedi dostun burada e, bu yardımları vesilesiyle e, sporun birleştiriciliğini de görmüş olduk. Vatandaşlar da e, burada barınıyorlar. Bu sporun birleştirici yönünü de yine deprem bölgelerinde kullanmak istiyoruz.
Koyu bir Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'yi seviyorum ve Kahramanmaraş'ı yardım ettikleri için teşekkür ediyoruz.
Biraz daha gitmem lazım. Tamam, oldu oldu.
Fenerbahçe şey konteyner açtı, şey kafe açtı. Ondan sonra şey maç sahası açtı. Bize fark yaptı istediği şekilde. Destekleri için teşekkür ediyoruz. Cengiz abimi çok seviyorum. Cengiz abim, abimden forma istiyorum.
Koyu Galatasaray hayranıyım. Neredeyse her maçını izlemişimdir. Galatasaray'ı çok seviyorum. Maçlarını heyecanla izliyorum ama afet, büyük bir afet yaşadığımızdan dolayı Galatasaray ailesinin yardımlarına çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir Galatasaray'dan Icardi hayranıyım. O golü atınca çok seviniyorum ve bir tane imzalı formasını istiyorum.